Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Perşembe 4. ayın 4'ü, yani 4 Nisan 2024, saat şu an 5'e geliyor 5 dakikaya. Ben abdestimi aldım. Birazdan 5 dakikaya inşallah imsak kesilecek. Orucumuzu tutacağız 25. bugün. Ve sabah namazını kılıp yatacağım. Gökhan da sabah işe gidecek. Bugün ben akşama saat 9'da uçağım var. Kütahya'ya, köye gidiyorum. Babaannemlere, anneannemlere, halamlara, işte bütün akrabalara. 5 gün Ramazan kaldı bildiğiniz üzere. Haftaya salı, yani 5 güne inşallah bayram. Bayramı yapacağım. Bayramın ikinci günü Gökhan geliyor inşallah. Ondan sonra Gökhan'la da bir hafta kalıp 2 hafta toplamında ben köyde, Uşak'ta kalmış olacağım. Yani hem Kütahya hem Uşak'ta. Gökhan'la birkaç gün Uşak'ta kalasımız var, bakalım. Böyle şimdilik. Evet. Yani çok özledim. En son biliyorsunuz ki Kasım'da gitmiştim. 1, 2, 3, 4, 5 ay olmuş. Çok çabuk geçmiş bu 5 ay gerçekten. Ve inşallah çok seviniyorum. Bavullarımı hazırladım. Yani uyuyayım, sabah öğlene doğru kalktığımda inşallah size çekerim. Bugün oruç tutuyorum. Aslında seferiyim ama yine de saat 9'da uçağım. Saat 7'de havalimanında olmam lazım. Oradan lounge'a gidip hemen yemek yerim artık saat 8.30 gibi, eğer tabii kapanmazsa gate. Ayarlamam lazım onu ya da yanıma alacağım, bilmiyorum. Hiçbir şey ayarlamadım öyle. Neyse arkadaşlar, ben şimdi suyumu içeyim çünkü dediğim gibi birkaç dakika imsak kesiliyor. Onu kaçırmayayım. Bu vlogda inşallah handy ile, yani telefonumla vloglayacağım. Çünkü kameramı götürmek istemiyorum kocaman yanımda. Laptopu da götürmeyeceğim. Sadece iPad'imi götüreceğim için editleyemem de. Telefondan direkt editleyeyim. Birkaç güne bunu yükleyeyim. Eğer yükleyebilirsem. Neyse, çok konuştum. Nefes nefese kaldım resmen. Nasıl laf yetiştireceğim diye. Ben namaza başlayayım. Günaydınlar kızlar. Ben az önce kalktım. Öğlenimi kılacağım. Sonra da bavullarımı arabaya götürürüz ve akşam 5.30 gibi Gökhan kalkacak, 6 gibi yola çıkacağız. Aslında saat 9'da uçağım dediğim gibi ama saat 7'de orada olmam lazım. Hemen yarım saatlik Düsseldorf Havalimanı. Ve arkadaşlar bugün ilk uçan Kütahya uçağı aldım. Yani ilk sezona giren. O yüzden bugün kesin dolu olur. Ama Allah'tan en önde A'ya aldım. Bir A'ya aldım oturacağımı. Üzerine ekstra ödemen gerekiyordu ama Tuğba Hanım rahatına düşkün. Her neyse, şaka bir yana ama gerçekten seviyorum rahat olmayı. <clears throat> İnşallah 2-3 kilo fazlalıkları var, bir şey demez. Hep ödüyorum, bıktım ama mecburum ödemeye. Dönüşte Gökhan'da olacağı için ona sıkıştırırım, ödemem. Her neyse.
Şimdi arkadaşlar öğlenimi kılayım. Sonracığım yüzüme kremler yapayım çünkü gözüm kapağı şişmiş. Herhalde nazar diyebilirim yani, yoksa ne olacak? Neyse şimdi zaten bugün de arkadaşlar makyaj da yapmayacağım. Biliyorsunuz köye gidiyorum yani ne makyajı. Akşam uçacağım için bir de business'ta, lounge'da pardon şeyi açacağım için iftarımı biraz rahat olayım dedim. Bütün gece uçakta geçireceğim. Hadi gündüz gitsem neyse yaparım ama şimdi gece uçacağım. Neyse. Çok konuştum. Şimdi ben namazımı kılayım.
Gençler, ben şimdi çıktım. Gökhan beni havalimanına bırakacak inşallah. Ve oradan da dediğim gibi lounge'a girerim falan. Burada gözümün üstü şiştiğinden böyle krem sürdüm. Bakar mısınız? Geçirmeye çalışıyorum ama iyileşiyor. Zink sürüyorum. Zink'in Türkçesini bilmiyorum bu arada. Şimdi gidelim ve işimize bakalım.
İftarımı beklediği gördüğü için bana hurmayla falan getirmiş ya. Ne kadar tatlı insanlar var. 7 dakika kaldı bu arada.
Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum valla.
İndim ve
Bestimmt wieder
Ve bagajları bekliyorum. Birazdan gelir kesin.
Yani ışıkları yok.
Bu adam çok iyi adam.
Arkadaşlar şimdi ben sahurumu yaptım dedemlerle. Namazımı kılıp yatağa geçeceğim. Bu arada saat Türkiye saatiyle 5.30, Almanya saatiyle 4.30. Merhabalar arkadaşlar. Babaannem beni az önce öğle namazı için kaldırdı. Daha doğrusu ondan önce kaldırdı. Şimdi abdestimi aldım, namazımı kılacağım. Dumlupınar'a ve Altıntaş'a gideceğiz. Bugün gezme günü biraz. Şimdi Dumlupınar ve Altıntaş'a gidiyoruz.
Evet, Altıntaş Pazarı'na geldik.
O değil yine. Dedem aldı bak aha.
Şimdi Dumlupınar'dayım. Bir kargom vardı. Onu aldım. Şimdi eve gidip iftar hazırlayacağız. Daha tavuk göğsü alınacak. Hiç karnım acıktı. Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz üzere eşyalar var. Schnitzel yapacağım iftara. 1,5 saat var. Tavuk aldık, krema, Almanya'dan getirdiğim Rahmsos, bunsuz olmaz. Barilla, yumurta, ekmek ve mantar. Şimdi başlayalım. Sonra salata yaparız.
Evet, Schnitzel makarnalarımız, mantarlı sosumuz hazır. Salatamız hazır. Bize afiyet olsun.
Selam arkadaşlar, biz iftarımızı yaptık ve şimdi camiye gideceğiz. Bugün Kadir Gecesi ve teravih kılacağız. Evet, birazdan çıkalım. Ben bu arada böyle giyindim. Evet, bugün biraz yorgunum. Dünden beri yorgunluğumu atamadım. O yüzden bugün kesin erken yatarım.
Hayırlı akşamlar.
وملائكته وكتبه.
Günaydınlar herkese. Şimdi sahur için oturduk, hazırlandık. Birazdan dedem de kalkar. Hep beraber sahur yapacağız. Evet, şimdi saat 5 arkadaşlar, okundu ezan. Ben hemen namazımı kılıp yatacağım çünkü çok uykum var. Arkadaşlar birazdan iftar 15 dakikaya. Bugün yemeklerden hemen göstereyim size. Mercimek çorbası var. Çok güzel oldu. Sonra dünkü makarnayı sosladım yine. Sonracığım hemen göstereyim, patates üzeri böyle. Salata. Ondan sonracığım bir de dünkü sıcak mı? Evet, biraz daha sıcak. Dünkü şeyleri kızarttım, tekrar ısıttık. Bugün de böyle. Evet arkadaşlar, şimdi anneannemlere gidiyorum. Dayımlara. İftardan sonra bir çaylarını kahvelerini içmeye gidiyorum. Böyle köy meydanı. Neyse arkadaşlar, sonra görüşürüz. Şimdi Türk kahvesi içeceğiz. Böyle yaptım. Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu kapatıyorum. Şu an gece, birazdan sahur yapacağız. Bugün pazar, 28. oruç günü, Ramazan günü. İnşallah bu vlogları tamamını daha da çok çekmek istiyorum. Köyde Ramazan, bayram vesaire diye. Fazla çekemiyorsam kusura bakmayın. Bu arada sessiz konuşuyorum çünkü ev halkı uyuyor. Ben de şimdi aşağı iniyorum. Su falan içeceğim. Ondan sonra zaten sahur yaparız. Daha doğrusu ben de çorba içerim. Ay düşüyordum. <laughs> Kayıyordum. Her neyse. Öyle. Şimdi ben kapatayım bu videoyu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer bir videomda, vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.